Herkese merhaba. Bugün kimyasal hesaplamaların o heyecan verici dünyasına, yani evrenin kendi tarif defterine dalıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu söz var ya, aslında her şeyi özetliyor. Bir kimya laboratuvarını yapılan hataların biraz daha dramatik sonuçlar doğurabileceği devasa ve inanılmaz hassas bir mutfak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü burada her şey ama her şey en küçük ayrıntısına kadar ölçü ve oran demek. Peki bu kimyasal mutfaktaki tarifimiz ne? İşte o, denkleştirilmiş denklem. Her kimyasal reaksiyon tıpkı bir yemek tarifi gibi böyle katı kurallara uymak zorunda. Bu denklem bizim yol haritamız, şaşmaz rehberimiz. Peki nedir bu denkleştirilmiş denklem dediğimiz şey? Aslında mantığı çok basit, biliyor musunuz? Tepkimeye ne giriyorsa o çıkmak zorunda. Yani atom sayısı ve türü her iki tarafta da eşit olacak. Ve asıl kilit nokta ne biliyor musunuz? Denklemin başındaki o sayılar, yani katsayılar. İşte onlar tarifimizin en kritik kısmı. Hangi malzemeden ne kadar koyacağımızı bize harfi harfine onlar söylüyor. Tamam, denklemi anladık. Şimdi gelelim işin en can alıcı noktasına, kimyasal ölçümlerin temel taşına. Bunu şöyle düşünün, kimyanın evrensel ölçü kabı ya da gramı gibi bir şey. Herkesin kullandığı ortak bir dil. Şu sayıya bir bakın. 602 katrilyon. Yani inanılmaz büyük bir sayı. Peki böylesine devasa bir sayı ne anlama gelebilir ki? İşte bu gördüğünüz rakam modern kimyanın üzerine inşa edildiği o temel taşın ta kendisi.
Ve işte sırrı açıklıyoruz. Karşınızda Avogadro sayısı. Biz bu sayının temsil ettiği miktara kısaca mol diyoruz. İyi de neden bu kadar akıl almaz büyüklükte bir sayıya ihtiyacımız var ki? Cevap basit. Çünkü atomlar inanılmaz derecede küçük ve bir o kadar da kalabalıklar. Yani mol bir kimyacının düzinesi gibidir aslında. Gözle göremediğimiz o trilyonlarca taneciyi elimizde tutabileceğimiz, ölçebileceğimiz anlamlı birimlere dönüştüren sihirli bir anahtar.
Peki bu mol denen birimi nasıl kullanacağız? İşte burada devreye mol köprüsü dediğimiz bir strateji giriyor. Bunu elinizdeki malzemeden ihtiyacınız olan ürüne giden sadece 3 adımlık basit bir yolculuk gibi hayal edin. İşte bu strateji her sorunu çözmek için adeta kusursuz bir harita. Bakın ne kadar basit. Adım 1. Elinizde ne varsa, gram mı, litre mi, ne olursa olsun onu hemen mole çeviriyorsunuz. Bu köprünün girişi. Adım 2. Tarif kartımıza, yani denkleştirilmiş denkleme bakıp katsayıları kullanıyoruz. İşte bu adımla bir maddeden diğerine zıplıyor, köprüyü geçmiş oluyoruz. Ve son adım, adım 3. Köprüden geçince elde ettiğimiz mol değerini alıp sorunun bizden istediği şeye, yani grama, litreye neyse ona geri çeviriyoruz. Gördünüz mü? Hepsi bu kadar. Hatta gazlarla çalışıyorsanız size hayat kurtaran bir kısa yol söyleyeyim. Eğer normal koşullar diye bir şey duyarsanız, yani 0 derece sıcaklık ve 1 atmosfer basınç, bilin ki hangi gaz olursa olsun 1 molü her zaman tam olarak 22,4 litredir. Bu bilgi hesaplamalarda bize inanılmaz bir hız kazandırır, aklınızda bulunsun.
Tabii bu anlattıklarımız işlerin tıkır tıkır işlediği ideal durumlar için geçerli. Ama hepimiz biliyoruz ki gerçek hayattaki mutfak tarife her zaman birebir uymaz, değil mi? İşte kimya laboratuvarı da aynen böyle. Bazen işler kağıt üzerindeki gibi gitmez ve biraz daha karmaşıklaşabilir. Mesela en sık karşılaşılan durumlardan biri sınırlayıcı bileşen. Şöyle düşünün, elinizde 10 dilim ekmek var ama sadece 3 dilim peyniriniz var. En fazla kaç tane peynirli sandviç yapabilirsiniz? Tabii ki 3. İşte o ilk biten peynir var ya, o sizin sınırlayıcı bileşeniniz. Kimyasal tepkimelerde de durum aynıdır. Hangi malzeme ilk biterse reaksiyon orada durur ve ne kadar ürün elde edeceğinizi de o belirler.
Bir de verim meselesi var tabii. Yani kağıt üzerindeki hesapla gerçekte olan arasındaki fark. Bakın, teoretik yield yani teorik verim, tarifin bize vaat ettiği her şey mükemmel giderse elde etmemiz gereken o maksimum miktar. Ama sonra laboratuvara giriyorsunuz ve elinize geçen actual yield yani gerçek verim genellikle biraz daha az oluyor. Biri hayaller, diğeri hayatlar yani.
Tabii mutfaktaki aksilikler bunlarla bitmiyor. Başka neler olabilir? Elinizde artan maddeler kalabilir, değil mi? Hani sandviç örneğindeki fazla ekmekler gibi. Bazen işler iyice karışır ve aynı anda birden fazla reaksiyonu yani birden fazla tarifi hesaba katmanız gerekir. Ya da aldığınız malzemenin %100 saf olmaması gibi saflık sorunları çıkabilir. İşte iyi bir kimyacı tüm bu ihtimalleri de hesaba katmak zorundadır.
Peki tüm bu hesaplamaların, bu komplikasyonların arkasında yatan asla değişmeyen kural ne? Hadi şimdi her şeyi bir araya getirelim ve bu işin temel yasası ile aklımızdan çıkarmamamız gereken o stratejiyi tekrar bir hatırlayalım. İşte o kırılmaz kural karşınızda. Kütlenin korunumu yasası. Bu ne demek biliyor musunuz? Tepkimeye giren malzemelerin toplam ağırlığı neyse, ortaya çıkan yemeğin toplam ağırlığı da her zaman ama her zaman odur. Evrende hiçbir şey yoktan var olmaz, vardan da yok olmaz, sadece şekil değiştirir. İşte bütün bu matematiği yapabilmemizi sağlayan temel dayanak bu yasadır.
O zaman bugünden aklımızda ne kalmalı? Şöyle bir özet geçelim. 1. Her kimyasal hesaplama aslında bir tarifi takip etmektir. 2. Denkleştirilmiş denklem bizim tarif kartımızdır, bize o kritik oranları verir. 3. Mol, bu işin evrensel ölçü birimidir, ortak dilimizdir. Ve 4. O 3 adımlık basit mol köprüsü stratejisi sizi her zaman doğru cevaba götürecek en güvenilir pusulanızdır.
Ve sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Eğer kimya bu kadar temel bir seviyede bile böylesine kusursuz bir matematiksel hassasiyete sahipse, acaba evrenin daha ne gibi sırlarını çözmemizi bekliyor? Bence üzerine düşünmeye gerçekten değer. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.